Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Masamızda bugün hepimizin bildiğini sandığı, uğruna büyük laflar edilen, hatta zaman zaman kavgalara neden olan bir kavram var.
Vatanseverlik.
Aynen öyle, vatanseverlik. Elimizdeki kaynakta Metin Karabaşoğlu'nun kaleme aldığı Vatanseverlik Görünümlü Narsizmler başlıklı, oldukça, nasıl desem, kışkırtıcı bir yazı.
Gerçekten de kışkırtıcı çünkü metin yazarın kendi hayatındaki bir dönüm noktasından yola çıkıyor ve vatanseverlik dediğimiz şeyin aslında ne olup ne olmadığına dair tüm bildiklerimizi sorgulatıyor.
Yani bir nevi ezber bozuyor.
Tam anlamıyla. Aslında yazı temel bir soruyla başlıyor ve bu soruyu tüm analiz boyunca canlı tutuyor. Gerçek vatanseverlik, kalabalıkların doğru dediği şeye sorgusuz sualsiz katılmak mı?
Yoksa?
Yoksa bazen en yakınlarının dahil herkesin karşında durması pahasına doğru bildiğin yerde tek başına kalabilmek mi? Yazar bu sorunun peşine düşerken bize tarihin vatanseverliği kendi tekeline alıp ülkesini felakete sürükleyenlerle dolu olduğunu hatırlatıyor.
O zaman hadi bu kişisel hikayeyle başlayalım. Çünkü yazar bütün argümanını tek bir anın, bir aydınlanma anının üzerine kuruyor.
Evet.
Bizi 2003 yılına götürüyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o meşhur tezkere oylamasına. Hatırlarsın, oylamanın konusu Amerikan askerlerinin Irak'a müdahale için Türkiye topraklarını kullanıp kullanamayacağıydı. Hava çok gergindi.
Kesinlikle. Ama yazarın kişisel durumunu anlamak için oylamadan bir adım geriye gitmek lazım. Yazar o dönemde belirli bir siyasetçiye karşı inanılmaz derecede önyargılı olduğunu söylüyor.
Hatta affedemediğini anlat. Belki bilmeyenler için kısaca hatırlatmakta fayda var. 28 Şubat süreci, 90'ların sonunda ordunun seçilmiş hükümet üzerinde yoğun bir baskı kurduğu, siyasetin yeniden şekillendiği çok çalkantılı bir dönemdi.
Hı hı.
Yazar için o siyasetçi işte bu baskıcı dönemi temsil ediyordu. Yani kafasında o siyasetçinin kim olduğuna dair net bir resim var.
Çok net. Karşı mahalleden, otoriter, asla anlaşamayacağı biri, zihninde saflar çok belirgin. Bir yanda bizden olanlar, yani aynı dünya görüşünü paylaştığı, güvendiği siyasetçiler var.
Diğer yanda da o.
Diğer yanda ise o mesafeli olduğu, karşımdaki olarak kodladığı siyasetçi ve onun gibiler. İşte tezkere oylaması, yazarın zihnindeki bu net, siyah-beyaz haritayı paramparça eden olay oluyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü oylama yaklaştıkça bir tuhaflık fark ediyor. Kendi takımından gördüğü, güvendiği siyasetçiler, bölgesel güç olmak, ekonomik kazanımlar gibi gerekçelerle tezkerenin yani Amerikan askerlerinin geçişinin ateşli savunucusu oluyorlar.
Evet. Öte yandan o asla anlaşamam dediği, hatta seküler kimliği nedeniyle Amerika'ya daha yakın duracağını varsaydığı siyasetçi Tam tersi bir pozisyon alıyor.
Tam tersi mi?
Tam tersi, tezkerenin Türkiye'yi bir felakete sürükleyeceğini söyleyerek geçmemesi için mecliste adeta kendini siper ediyor. Yazarın bütün beklentileri alt üst oluyor.
Anlıyorum. Yani kendi zihnindeki vatansever ve vatansever olmayan listesi bir anda anlamsızlaşıyor.
Aynen öyle, çöp oluyor o liste.
Yazar o dönem kendisinin de bir milletvekiliyle konuştuğunu ve endişelerini anlattığını söylüyor. Bu endişeler de yabana atılır gibi değil.
Ne gibi endişeler mesela?
Diyor ki bu tezkere geçerse Amerikan ordusunun yol açacağı sivil ölümlerin vebaline ortak oluruz. Komşumuz olan bir halkla aramıza onarılması çok zor bir düşmanlık girer.
Hı hı.
Ve en tehlikelisi diyor, El-Kaide gibi örgütlere işte Müslüman toprağını işgalciye açanlar diyerek kendilerine militan devşirmeleri için altın bir tepside fırsat sunmuş oluruz.
Ve ne oluyor? O hiç beklemediği, önyargılı olduğu siyasetçi, meclis kürsüsünden neredeyse kelimesi kelimesine aynı endişeleri dile getiriyor.
Gerçekten mi?
Evet, yazar için tam bir şok anı bu. Oylama yapılıyor ve evet oyları daha fazla çıksa da anayasanın aradığı nitelikli çoğunluk birkaç oyla sağlanamıyor ve tezkere reddediliyor.
Ve yazar o gün için hayatımın en önemli derslerini aldığım gündü diyor. Üç büyük ders çıkarmış.
Neymiş onlar?
Birincisi, demokrasinin, oylama süreçlerinin bir ülke için ne kadar paha biçilmez bir güvence olduğunu fark etmiş. İkincisi, muhalefetin yani farklı seslerin bir denge unsuru olarak ne kadar hayati olduğunu görmüş. Ama asıl bomba üçüncü ders.
Asıl bomba şu, vatanseverliğin kimsenin ama kimsenin tekelinde olmadığını anladım diyor. O güne kadar benim gibi düşünenler vatanseverdir diye kurduğu denklemin ne kadar yanlış ve tehlikeli olduğunu o gün yüzüne bir tokat gibi çarpmış.
Bu sadece siyasi bir sonuç değil o zaman.
Değil değil. Onun için kişisel bir deprem anı.
Peki bu kişisel deprem onun dünyaya bakışını nasıl değiştiriyor? Çünkü zihniyet dönüşümü yaşadım diyor. Bu çok güçlü bir ifade.
Çok güçlü. Bu aslında siyasi bir olaydan çıkıp eleştirel düşüncenin ne olduğuna dair evrensel bir derse dönüşüyor. Yazar kimlik siyasetinin tuzağına nasıl düştüğünü fark ediyor.
Yani insanları etiketleme hatası.
Partilere, kimliklere göre etiketleyip o etikete göre pozisyonlarını peşinen varsayma hatasına düşmüş. Bu tecrübe onu bu zihinsel tembellikten vazgeçmeye zorluyor.
Yani artık şunu anlıyor. Her olaya, her duruma sıfırdan bakmak lazım. Etiketleri bir kenara bırakıp şu an bu konuda kim, neyi, neden savunuyor diye sormak gerekiyor.
Evet. Ve en yakın arkadaşınla bir konuda tamamen zıt düşebileceğini, öte yandan hiç haz etmediğin birinin başka bir konuda tam da senin savunduğun şeyi savunabileceğini kabul etmek. Bu büyük bir olgunluk aslında.
Kesinlikle.
Bu zihinsel kısa yollara karşı çok güçlü bir argüman. Çünkü insanları etiketlemek ve o zaten şöyledir demek kolay. Ama yazarın vardığı sonuç şu: gerçek anlama çabası, her durumu kendi özel koşulları içinde değerlendiren, daha zahmetli, daha özenli bir yaklaşım gerektiriyor.
Kendi deyimiyle ne diyor? Kendi deyimiyle karşıtım olarak gördüğüm birinin de en az benim kadar, hatta belki benden daha fazla vatansever olabileceği ihtimaline zihnime kesin olarak açtı diyor.
Peki, bu kişisel aydınlanmadan sonra vatanseverlik kavramını nasıl yeniden inşa ediyor? Çünkü eski tanım artık çökmüş durumda. Buradan yola çıkarak vardığı yer neresi?
Vardığı yer şu, gerçek vatanseverlik çoğu zaman popüler olanı, alkışlananı savunmak değildir.
Hatta tam tersi.
Hatta tam tersine, bazen bütün bir toplumun yanlış bir yöne doğru sürüklendiğini görüp kral çıplak deme cesaretini göstermektir. Popüler olmama, hatta hain olarak damgalanma riskini göze alarak doğru bildiğin yerde durmaktır.
Bu tezini güçlendirmek için de sadece Türkiye'den değil, dünya tarihinden de çok çarpıcı örnekler veriyor.
Evet ve bu örneklerle aslında sana, yani dinleyicimize bir soru soruyor. Bu durumlarda asıl vatansever kimdi?
Hadi bu örneklere biraz daha yakından bakalım.
Mesela Fransa ve Cezayir örneği. Fransa, Cezayir'de kanlı bir sömürge savaşı yürütürken Fransız kamuoyunun büyük bir kısmı Cezayir Fransa'nındır, vatanseverlik bunu savunmayı gerektiriyordu.
Hükümet de bu söylemi pompalıyordu tabii.
Elbette. Ama bir de Jean-Paul Sartre gibi aydınlar vardı. Onlar ne diyordu? Hayır, bu işgal ve işkence Fransa'nın temel değerleri olan özgürlük, eşitlik, kardeşlik ilkelerine ihanettir.
Asıl vatanseverlik, ülkemizin bu yanlıştan dönmesini sağlamaktır diyorlardı.
Aynen. O günlerde Sartre ve onun gibi düşünenler vatan haini ilan edildi. Peki tarih kimi haklı çıkardı? Bugün kimse o kanlı işgali savunanları vatansever olarak hatırlamıyor.
Çok doğru.
İşi. O dönemde İttihat ve Terakki yönetimi, savaşa girilirse kaybedilen toprakların geri alınacağını, imparatorluğun yeniden şahlanacağını vaat ederek müthiş bir vatanseverlik ve kahramanlık söylemi inşa etti.
Savaşa karşı çıkanlar da?
Hı, korkaklıkla, hatta düşmanla işbirliği yapmakla suçlandı.
Sonuç?
Milyonlarca insanın öldüğü, koca bir imparatorluğun dağıldığı korkunç bir felaket. Şimdi geriye bakıp soruyoruz, ülkeyi bu felakete sürükleyenlerin coşkulu vatanseverliği mi daha değerliydi?
Yoksa felaketi öngörüp yapmayın etmeyin diyenlerin o gün ihanet olarak görülen duruşu mu?
Cevap çok açık.
Ve belki de en net örnek Japonya ve Pearl Harbor.
Kesinlikle. Yazar, Pearl Harbor saldırısını planlayan Amiral Yamamoto'nun bile özel konuşmalarında Amerika ile girilecek bir savaşın Japonya için intihar olacağını söylediğini hatırlatıyor.
Ama o dönem Japonya'da savaş çığlıkları atan askeri kanat asıl vatanseverler olarak görülüyordu. Savaşa karşı çıkan her ses bastırılıyordu.
Ve o vatansever politikanın sonu ne oldu? İki atom bombası ve ülkenin tamamen yerle bir olması.
Yani bu üç örnekteki örüntü çok net. Olayın sıcaklığında, medyanın ve siyasetçilerin pompalamasıyla vatanseverlik olarak alkışlanan tutumların neredeyse tamamı ülkelerini felakete sürüklemiş.
Ve o gün hain ya da korkak olarak damgalananlarınsa aslında ülkelerinin geleceğini düşünen gerçek vatanseverler olduğu yıllar sonra anlaşılmış.
Tam olarak bu. Yazar, tarihteki bu tekrar eden desene dikkat çekiyor.
Barışı, aklı selimi, diyaloğu savunanları hain ilan eden bu agresif vatanseverlik söyleminin aslında tarihin en yıkıcı siyasi araçlarından biri olduğunu vurguluyor.
İşte bu nokta bizi makalenin o kışkırtıcı başlığına getiriyor. Vatanseverlik görünümlü narsizmler. Bu çok ağır bir teşhis.
Çok ağır.
Vatanseverlik gibi kutsal kabul edilen bir kavramı, narsizm gibi bir kişilik bozukluğuyla yan yana getiriyor.
Çünkü yazarın vardığı sonuç bu. Diyor ki eğer bir kişi ya da grup vatan sevgisini kendi tekeline alıyorsa, kendi siyasi pozisyonunu vatan sevgisiyle eşdeğer görüp, kendisi gibi düşünmeyen herkesi anında vatan haini ilan ediyorsa,
Orada yaşanan şeyin adı vatanseverlik değildir.
değildir. Bu patriotizm yani yurtseverlik kılıfına gizlenmiş ağır bir narsizm yani özseverliktir diyor.
Yani aslında ben ülkemi seviyorum değil, ben kendimi ve benim gibi düşünenleri seviyorum, geri kalan herkes düşman demek bu.
Aynen öyle. Ülkeyi sevmek değil, kendi fikrinin, kendi kimliğinin mutlak doğruluğuna duyulan narsistik bir aşk bu. Ülke, bu aşkı meşrulaştırmak için kullanılan bir araca dönüşüyor.
Farklı bir fikre tahammül edememenin sebebi de bu o zaman.
Tabii, eleştiriyi ihanet olarak görmenin temelinde bu yatıyor. Çünkü eleştiri o narsistik egoya yapılmış bir saldırı olarak algılanıyor.
Peki bu teşhisi koyduktan sonra yazar gerçek vatanseverliğin ne olduğuna dair bir tanım yapıyor mu? Yani narsizm değilse ne?
Elbette, hem de çok net bir tanım yapıyor. Maddeler halinde sıralıyor adeta. Gerçek vatanseverlik otoriterlik değil, demokratlıktır.
Tekçilik değil.
Hı hı, çoğulculuktur. Tek seslilik değil, çok sesliliktir. Hukuku yeri geldiğinde teferruat olarak görmek değil, hukukun üstünlüğünü her koşulda savunmaktır.
Ve farklı olanı bir tehdit olarak değil, ülkeyi zenginleştiren bir imkan olarak görmektir.
Sanırım en kritik nokta da şu.
Kendin gibi düşünmeyenin de en az senin kadar samimi bir niyetle ülkenin iyiliği için hareket ediyor olabileceği ihtimaline kapıyı daima açık bırakmak.
Kesinlikle bu. Bu ihtimali reddettiğin an diyalog biter, müzakere biter.
Ya ve bugüne bakın diyor. Çok sesli, demokratik, hukukun işlediği ülkeler, ekonomik, sosyal, bilimsel ve kültürel olarak
Tek sesli, baskıcı ülkelere göre her zaman fersah fersah ileridedir. Dolayısıyla ülkenin iyiliğini istemek, bu çok sesliliği savunmayı gerektirir.
Özetle, Türkiye Meclisi'ndeki tek bir oylamadan başlayan çok kişisel bir hikayenin, vatanseverlik gibi evrensel bir kavramı nasıl yeniden ele alan, köklerine inen güçlü bir analize dönüştüğünü gördük.
Hı.
Yazarın temel tezi, gerçek vatan sevgisinin basit sloganlara, tek tipçi dayatmalara sığmayacağı, aksine karmaşıklığı, farklı görüşleri ve seslerin çokluğunu kucaklamayı gerektirdi.
Buradan çıkarılacak en temel mesaj belki de şu. Yazarın bize sunduğu çerçeveye göre vatanseverlik, başkalarını susturmak için kullanılan bir sopa
Ya da bir madalya değil, ya da kişinin kendi grubunun ahlaki üstünlüğünü kanıtlayacağı bir madalya değil. Aksine bir toplumun birlikte en doğru yolu bulmasını sağlayan o zorlu ve meşakkatli süreçlere, yani demokrasiye, hukuka, eleştiriye ve açık tartışmaya olan sarsılmaz bir bağlılıktır.
Bu da sizi bu derinlemesine analizin üzerine inşa edilen ama içinde doğrudan belirtilmeyen son bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer vatanseverlik, yazarın tanımladığı gibi farklılıkları kucaklayarak ortak iyiyi aramaksa, kendi en derin ahlaki veya siyasi inançlarımız ile toplumun o anki ortak iyisi birbiriyle çatışıyor gibi göründüğünde, aradaki o hassas çizgiyi nasıl çizeceğiz? Gerçekten vatanı mı yoksa kendi doğrumuzu mu savunduğumuza nasıl karar vereceğiz?